Elinde pompalı tüfekle doğruca kahvehaneye girdi. İçerisi doluydu. Zanlı tüfeğini üzerlerine doğrultup tehdit etti. Kahvedekilerinden biri korkusunu yendi. Saldırganın elindeki silahı almak için hamle yaptı. O arbedede tüfek birkaç kez patladı. Kimsenin yaralanmaması büyük şans. Adres Ankara Haymana.
40 tane insanın içerisinde silah tutup da hani yapmak şehir eşkıyalığıdır. Arkadaşlarımız, akrabalarımız tutmasa silah belki de buradan cinayet çıkacaktı.
Pompalı tüfekle kahvehaneyi bastı, husumet beslediği kişiyi tehdit etti. Güvenlik kamerasına saniye saniye yansıyan olayın arkasından kaybolan bir koyun çıktı.
Dağda davar güderken bir koyun kaybolmuş. O diyor sen götürmüşsün, o diyor sen müsbet de bu yani arada herhangi bir kötü bir şey yok.
Görüntüler Ankara'nın Haymana ilçesinden. Gültepe mahallesindeki bir kahvehanede köylüler çay içip sohbet ediyordu. Tam o sırada elinde pompalı tüfekle içeri biri girdi.
Saldırgan elinde pompalı tüfekle hakaretler saça saça bu noktaya geldi. O sırada kahvehanede bulunanlarsa saldırganın elinden tüfeği almaya çalıştı. Hengamede tüfek ateşlendi ve kahvehanenin duvarlarına isabet etti. Neyse ki o anda kimse yaralanmadı.
Silah tutuyor, öldürecek artık, dışarı çık diyor. Hani seninle işimizi görelim diyor. Zaten ben diyor buraya kan içmeye gelmişim diyor.
Yaşanan bu olayın sebebi ise aylar önce bir köylünün koyunlarından birini kaybetmesiydi. Bir köylü diğerini suçladı, daha sonra aralarında anlaştılar. Ama taraflardan birinin oğlu için konu kapanmamıştı.
10 gündür sürekli hani motorla gidip geliyormuş, keşif yapıyormuş. Hani husumetli olan arkadaşımızı, köylümüzü arıyormuş.
Koyun gittiyse ödeyelim falan barıştıydık yani o zaman. Ama aniden bu nasıl meydana çıktı artık bir şeyler kullanıyor artık. Çocukta bir sıkıntı var.
Jandarma ekipleri kaçan saldırganın peşine düştü. Ancak henüz yakalanamadı. Kahvehane sahibi ise köyün güvenliği için yetkililere seslendi.
Devlet yetkililerimizden hani bu arkadaşın, yapan şahsın tutuklanmasını istiyoruz. Bir bekçimiz olsun ya, her köylerde bir bekçi gereksin.